Temizleyi veriyor.
Sayın muhtarım kolay gelsin.
Sağ ol hocam, hoş geldiniz.
Abi sen hangi mahallede oturuyorsun?
Çamlıca Mahallesi'nde.
Ahmet Bey, bu balığı dörde bölüyor muyuz?
Çamlıca.
Çamlıca'da oturuyorum.
E sen muhtarın seçmenisin.
Efendim?
Muhtarın seçmenisin o zaman.
Evet.
Muhtarla aynı mahalledesin sen.
Aynı mahalledeyim. Ha, orada benim evim orada.
Tamam.
Balık almaya geldik ya. Bak göstersene. Bizim torunlar da görsün onu.
Ha göster. Ne balığı bu?
Bu ne balığı lan bu?
Mehmet.
Sazan.
Sazan.
Sazan, sazan.
Afiyet olsun. Abi afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol. Haydi hayırlı günler sizlere de.
Muhtar balığı güzel temizliyor işte bak.
Allah razı olsun.
Ha, temizledi güzel, kılçıklarını ayırdı.
İşimiz bu hocam.
Aynen.
Kılçığından kemiğinden ayırıyoruz. Sen Mustafa Bey'i tanıyor musun?
Oo tanımaz mıyım?
Bunu, bunu ben çocukluğundan tanıyorum.
Mustafa doğru yol.
Çocukluğundan.
Aynen aynen.
Bir de o amcasının oğlu vardı, onu görmedim
Ha.
Mustafa.
yıllardır, Mustafa'yı.
Evet.
Uzun boylu bir şeydi.
Evet evet.
Ama görmedim. Konuştum, o da yok.
Aynen.
Emekli olduğunu duydum.
Bu iki balık hazır. Hep kılçığı çıkıyor da bundan.
İnşallah görürüz. Haydi, hayırlı günler.
Sadık hocam sen nasılsın? Neler yapıyorsun?
İyi Allah'a şükür ya, sıkıntı yok.
Bugün ee, çilek çok herhalde.
Çok çilek var.
Ha?
Çilek asma yaprağı çok. Çilek yüz lira.
İyi.
doksan lira.
E, tamam. Asma yaprağı kaç para?
yüz elli iki yüz.
Neden?
Ya bu sene asma yaprağı az Mehmet. Bağları don vurdu.
Tamam. Şimdi bir de malın kalitesine göre yüz liraya da vardır illaki de.
Vardı da.
Şimdi ee, kara üzümün yaprağı şey olur, biraz kalın olur.
Aynen.
Yomaz. Hep köpüre, körpe olur, bir kart olur.
Aynen.
Taze balık, alabalık.
Taze sazan iki yüz lira.
Haydi sazancılar, yayıncılar, alabalıkçılar.
Alabalık, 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 taze balık.
Buyurun. Buyurun. Kardeşim balığı hangisi? Köprübaşı sazan geldi. Köprübaşı yayın geldi. Köprübaşı alabalık geldi.
Bunu Mehmet mi temizliyor böyle?
Karadeniz somon geldi.
Kılçıksız alabalık yapıyoruz hocam, göster şöyle.
Aynen gösterdim. Çektim ya Mehmet'e.
Bir de tezgahta çek hocam.
Çekiyoruz çekiyoruz.
Hocam benim işkembe bu ya.
Taze balık, taze balık, taze balık.
Evet.
Buyur abi.
Hayırlı işler.
Sağ ol hocam.
Nasıl bugün satışlar iyi mi?
Oluyor gene ya, bereket versin.
Maşallah ya. Rengarenk her şey. Ama senin videolar bayağı izlendi daha. iki bin yıl oldu vallahi.
Ee, rekor kırdı desene.
Evet. Gerçekten rekor kırdın.
Ee, ama gene de yani o şeyin çok faydası oldu.
O yayının değil mi?
Evet, yani.
İnsanlar öğrendi.
Ya bilme, bilmiyorlar ya burada olduğumuzu.
Evet evet.
Öğrenince.
Tamam.
E şükür yine tanındı yani.
Hoş geldin hocam.
Bana gece mesaj attın, senin beyin gelmez sabahleyin. Ne olacak? Tembel.
Bu tembel ya bu hocam.
Sa- Niye?
Hocam çekme ya.
Duysun insanlar. Saat sekizde gelsin pazara. <laughs> Ama düğmeli çarşı çok güzel.
Evet.
Va-
Öbürkü kalmamış. Böyle isteyemem gidiver diyorum ben.
Nereye?
Direktörle gittim hocam.
E.
İçinde biz vardı değil mi?
Ama güzel.
Akşam attım mesaj.
Gördüm ya, sabah geldim baktım.
Benim oğlan
Yarısında diyor kaldırdı ben diyor gece diyor.
Kaldırma he. Benim mesaja yorum ya şey beğendi yapmış o da yapmadı.
<laughs> Evet.
Anladım.
Ne kadar çarşı?
Çarşı kırk lira.
Düğmeli çarşı abla o.
Evet. Meşhur çarşı bu.
Çocuğu çekiver gel.
Hatice abla çırak mı bu?
Bu geleceğin hazırlığı bu.
Aynen.
Evet. Askere gidecek kuzum benim o. Geleceğin gençleri yardım edin. Eleme, eleme daha dur o. Bulamadım.
Çok seviyor karıştırmasını.
Şunu bozdurursun ya.
Bay bay.
Bay bay et, bay bay et. Nerede bu çocuk? Aa maşallah sevimli. Nerede bu?
Burada duruyor.
Hangi köylü?
İsmail'lerden.
He, tamam.
Oğlu bu.
Kimin?
Erdal'ın.
He. Tamam. Alayım hemen alayım. Tamam.